Herkese selam. Arkadaşlar, hiç merak ettiniz mi? Bura neden var? Aslında bir gizem var. Siz şunu merak ediyor musunuz? Tavuk nerede? Şimdi ben bunu göstereceğim. Hatta hapisteydi bilim insanı ve tavuk. Şimdi ben size tavuğun nerede olduğunu göstereceğim. Hadi başlayalım. Ama başka gizemler daha göstereceğim. Haydi başlayalım. Bakın tavuk. Orada. Oo, ağlıyor. Arkadaşlar ağlıyor. Çok üzücü. Neyse. Şimdi başka gizemlere gidiyoruz. Bakalım bakalım. Şimdi bir tane uçak çıkartıyoruz. Böyle gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar ben orayı bulayım. Şimdi haber vereceğim size. Buldum. Ve ama bakın ne buldum. Filch'in uçağı. Bakın. Bu gördüğünüz şu an Filch'in uçağı. Daha iyi göstereyim. Bir dakika. Bu Filch'in uçağı. Tamam. Başka bir gizeme gidelim şimdi. Bakın bir şey daha buldum. Ama şimdi gitmemiz gerek. Bakın bu da galiba sanırsam bu da Glitch'in uçağı. Oturalım. Esseladere gitti uçak. Neyse de bunda şey varmış. Bu ne peki? Özgürce diye. Uçak nerede ya? Hı, oradaymış. Arkadaşlar şu uçak gelsin. Bir sonraki gizemimiz de tam arkamızda. Allah. Neyse. İlk yapalım. Girelim şöyle. Tamam. Girelim bakalım içinde ne var.
Buranın arası giriliyor mu? Hayır. Buralara girilmiyor. Bura böyle bir yerde. Bakalım takmış mı uçak? Hayır. Nazar değiyor ya. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Şimdi ışınlayalım uçağımızı. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Bir. Bekleyin. Şöyle şurada dur. Geldi. Evet, şimdi binelim. Git bakalım. Nasıl yapacağız? Gitsene. Evet, gidiyor. Bakalım nerelere dolaşıyor. Uhu, çok eğlenceli. Bu Allah. Şimdi dönüyoruz herhalde de ben kamerayı çeviremiyorum. Kendine öz bir kamerası var. Geldik. Girebilir miyim? Heh. Arkadaşlar bu böyleydi ve şu an lağıma gidiyoruz. Bura lağım ve burada maşallah balık tutuluyor. Lağımla balık tutuluyor yani. Bravo. Tutalım hadi. Hadi bakalım başladık. Bakalım. Lan. Balığa bak sen. Yok, ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.